Bu ne rezalet, bu ne, ne, ne kadar rezalet anlatamam sana yavrum. Bu nedir bizim çektiğimiz? Nedir yani? Manava gir ayrı, markete gir ayrı. Bugün alıyorsun yarın aa, bugün bugün beş lira, yarın on beş lira. Patates on beş lira olur mu? Aa, aa, aa. Ne yiyecek insanlar? Mahvoldu Türkiye, mahvoldu.
Ekonomi nanay.
En beğendiğiniz siyasetçi kim diye Neden hocam?
Mansur Yavaş şu anda. Yani adaletli olduğunu düşünüyorum. Dürüst, çalışkan. Ankara'yı da iyi yönettiğini düşünüyorum.
Mansur Yavaş olsun.
Yok hocam maalesef. Başarılı bulduğum biri yok yani.
Hiç mi beğendiğiniz bir politikacı?
Hiç, hiç yok.
Mansur Yavaş.
Abi bence Ümit Özdağ.
Neden?
Abi ben askeri liseye gitmek istiyordum. Askeri liseler kapalı diye gidemedim. Onun bile yapacağı icraatları beğeniyorum. Askeri liseleri açacağım falan iddia ediyor. O yüzden abi.
Arkadaşlar size soralım. Türkiye'de en beğendiğiniz siyasetçi kim diye soruyoruz.
Siyaset istemiyorum abi.
Bunun için size tek bir cevap verebilirim. O da Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Abi bu konulara girmeyin. Bu konular tehlikeli.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Seviyorum abi.
Ekonomi nanay.
Eyvallah.
En beğendiğim siyasetçi Demirtaş'tır abi.
Neden?
Öyle abi.
Abi bence
haklı olduğu için şu anda içeride abi. Çıksın bir bakayım. Her şey düzelir abi.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
E çünkü hani çok hizmet etti Türkiye için. Yani Marmara'ya bir sürü şeyler yaptı. Sayılmayacak kadar.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
<laughs> Çok iyi yönetiyor. Her şey güzel. Yani bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Ondan öyle diyorum.
İnsanlar ekonomik koşulların kötü olduğunu düşünüyor.
Haklılar. Çalkantılar var abi. Yani yapacak da bir şey yok. Her yerde var. Dünyanın her yerinde var. Yönetsel bir problem tabii abi de. Yani olduğu kadar. Yani bu kadar oluyor demek ki. Elinden bu geliyor.
Başkaları gelse daha iyisi olmaz mı?
Olur tabii ya. Olur ya.
İyi almıyorsun değil mi bak? Ciddi mi bu düşüncelerin?
Yok abi ya, <laughs> Tayyip sevilir mi? Yayınlanmaz değil mi? <laughs>
Yani şu anda hiçbirini başarılı bulmuyorum ben. AK Parti'yi destekliyordum bugüne kadar ama şu anda AK Parti'yi desteklemiyorum. Yani.
Neden fikriniz değişti?
yani, Hayat şartları, yaşam koşulları ağırlaştığından beri AK Parti'yi desteklemiyorum şu anda. Ama karşısına da bir alternatif koyamıyorum.
Hangi umutlarla desteklemiştiniz?
Yani çok da güzel şeyler yapıldı yani. Çok iyi yaşadık bugüne kadar ama son beş yıldır hatta çok kötü. Yani giderek ağırlaşıyor yükümüz. Hayat şartları zorlaşıyor. Memnun değiliz yani şu anda. Ben şahsım adıma konuşuyorum.
AK Parti içinden de çıkan yeni siyasi partiler oldu. Bunun dışında çok fazla Türkiye'de yeni parti de kuruldu.
Evet.
Ee, hiç mi umut vaat eden?
Onlar Benim gözümde çok fazla bir umut vaat etmiyor yani. Ben onlara fazla bel bağlamıyorum yani.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Seviyorum. Bir şeyler yapacaklarına inanıyorum. Kurtulacağız inşallah. Bu sıkıntıdan, bu ekonomi. Nedir çocuğum, yavrum? Anlatamam. Bir de benim hastam var.
Yani bugün arıyorum bin lira eve bir doktor çağıracağım, bin lira istiyorlar. Benim nerede? Benim üç bin beş yüz lira emekli paramız var. Allah'tan başımızı sokacak evimiz var. Olmasa perişanım ben, perişan yani. Bin lira. Ya, kocam felçli. Bin lira.
Çok geçmiş olsun.
Ya, ya yavrum. Belki inşallah biz git geldik gidiyoruz. Ben sizler için üzülüyorum. Sizlerin ufku açık olsun. Sizlere duacıyım ben. Mahvoldu. Türkiye mahvoldu. Bir kere bir azınlık kaldık mı? Bu herkesi do- ben eve kadın kaynım tutayım dedi. dokuz bin beş yüz lira istiyor Türkmenistan'ın. Hepsini onların dışarı atsın. Allah aşkına söyle hepsini at. dokuz bin beş yüz lira sen alıyor musun? Ne yapacak? Eşimi biraz kaldıracak bilmem ne. dokuz bin beş yüz lira istiyor ayda. Bir de izin istiyor. Bir de iki yüz lira şey parası istiyor. Yol parası. Bak gelin buraya gezin, eğer azınlık değilsek Allah bin türlü cezamı versin. Ya, yapmasınlar kardeşim. Bu ne, ne rezalet? Bu ne, ne, ne kadar rezalet anlatamam sana yavrum. Bu nedir bizim çektiğimiz? Nedir yani? Manava gir ayrı, markete gir ayrı. Bugün alıyorsun yarın aa, bugün bugün beş lira, yarın on beş lira. Patates on beş lira olur mu? Aa, aa, aa. Ne yiyecek insanlar? Pirinç yirmi lira kilosu. Yapma yavrum hadi. Ben onun için size dua ediyorum. Sizin ufkunuz açık olsun.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Hayranıyım. Bugüne kadar siyasette en büyük lider dünya çapında. Öyle düşünüyorum.
Biraz önce bir abiyle konuştuk. Bu zamana kadar AK Parti'ye oy verdiğini ama ekonomik nedenlerden dolayı, Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullardan dolayı artık fikrinin değiştiğini söyledi.
Benim fikrim değişmedi. Neden? Dünya çapında bir ekonomik kriz var. Sade bizim ülkemizde değil. Yani sade burada olsa hadi ön yargı şey yapabilirim, öyle düşünebilirim ama dünya çapında olduğu için yani şimdi gıda krizi başladı, küresel ısınmadır. Yani bizi temsil edecek tek lider dünya çapında o diye düşünüyorum.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, ben onu seviyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ümit Özdağ olabilir.
Ben Ümit Özdağ düşünüyorum. Çünkü neden abi?
Evet.
C H P tarafından Kemal Kılıçdaroğlu artık yapamıyor bir şey. Bu belli. İktidar zaten desem halimiz de belli. Bence Ümit Özdağ diyorum. Zafer Partisi olarak hani verdiği şeyler güzel. Konuştuğu nasıl desem.
Ya göndereceklerini söylüyorlar.
Aynen hani Suriyelileri gönderecek ve adamın dik duruşu yeter ya abi.
Ülkedeki mültecileri
Gerçekten bilmiyorum, son dönemlerde çok popüler oldu ve bir anda böyle hani kendini gösterdi.
ve ben göndereceğine de inanıyorum yani.
Evet gerçekten.
Yani
Çünkü abi bir de e, nasıl desem sana. Şimdi iktidar ayrı bir cephe, muhalefet ayrı bir cephe ama muha- muhalefet bir şeye gelemiyor abi. Muhalefet bu zamana kadar hiçbir şey yaptığını görmedim ben. Tamam C H P Atatürk'ün partisi, okey güzel parti ama muhalefet bu zamana kadar hani bir sunduğu bir şey yok abi. Ee, iktidara karşı dik duruşu yok. Gerçek bir hani muhalefet değil abi. Muhalefet yapmıyor kendini bence. Muhalefetlik yapmıyor muhalefet.
ve ben Kılıçdaroğlu'nun da aday olacağını, aday olursa eğer gene kazanamayacağını düşünüyorum. İnşallah olmaz yani o yüzden.
Ben de öyle düşünüyorum abi.
Bir daha Ya ben on yedi yaşındayım.
Ben de on yedi. Aynı.
Sabahın yedisinde kalkıyorum, dershaneye geliyorum. Akşamın altısına çıkıyorum. Eğitim sistemi de çok kötü. Yani her şey kötü.
<laughs> Doğru. Sadece gülüyorum
Ekonomi kötü. Az önce tişörtçüye girdik. Kadın bize üç yüz lira diyor ya bir tişört.
üç yüz lira abi. üç yüz lira bir tişört. Alamadık.
Abi ayakkabı alıyorum. Ayakkabı iki bin lira. Ama yurt dışından gelen kuzenim yüz euroya almış mesela aynı ayakkabıyı. Bu nasıl bir eğitim sistemi ki yani?
Abi bir de ben Almancılara sinir oluyorum ya. Gerçekten sinir oluyorum.
Bazı Almancılar şimdi orada kazanıyorlar. Euro ile geliyorlar burada. Keyiflerini sürüyorlar burada.
Cidden bu arada.
Gelince iktidar yani. Saçma sapan konuşuyorlar.
Abi sinirden artık ben röportajlarını izliyorum bu arada.
Onları da
Aboneyim de kanalınıza ama sinirden artık videoyu yarıda kapatıyorum ya.
yaşlı...
O adamları görüyorum ya böyle sapıt deliriyorum ben ya.
Hayır, yaşlı amcalar...
Gerçekten deliriyorum.
Bazı yaşlı amcalar da diyor ki eskiden yağ kuyruğu vardı, şu kuyruğu vardı. İnsanların yağ alacak parası yok ki yağ kuyruğuna giysinler yani. Yağ artık yağın üstünde alarmlar var yani. Saçmalığa bak. Diyanara gidiyorum mesela. Bir tane oyuncak. Oyuncağın üstünde alarm var abi ya. Her şey çok pahalı. yüz, iki yüz üç yüz liradan aşağı bir şey yok. Her gün dershane geliyorum, dışarıdan yemek zorundayım. Dışarıdan yemek yemek zorundayım. yetmiş seksen liradan aşağı yemek yiyemiyorum. Param bitiyor. Ben ailemden istemeye de utanıyorum. Hani çok şükür geçinebiliyoruz ama biraz da empati yapmak gerekiyor yani başkalarına karşı. Kendin geçinebiliyorsun diye başkalarını düşünmemezlik yapmak <coughs> bencilliktir yani.
Abi şahsen ben ülkeyi terk etmeyi istemiyorum.
Ne diyebilirim?
Çünkü vatanımı bir yere getirmek istiyorum. Ya mesela ben atıyorum bir meslekte sahip olsam vatanımı güzel yerlere getirmek isterim. Ülkeyi niye yurt dışına çıkıp yurt dışındaki insanları veya yurt dışına Almanya'yı mesela Almanya'da niye çalışayım ki ben? Ama ben ülkemde çalışıp ülkemi bir yere getirmek istiyorum. Olmuyor abi. Bunu yapamıyoruz ya. Gerçekten yapamıyoruz. Yapmak istesek de yapamayız abi. beş bin beş yüz lirayla biz geçinebilir miyiz şu gün?
Elimizde fırsat yok yani, gitmek istemesek okuyamayacağız yani. Üniversitede kolay değil. Ben mesela üniversite kazansam şehir dışına gitsem bile kendi, kendim çalışmak zorundayım. Geçin, geç, geçinmek cidden çok zor ya. Allah yardım etsin yani insanlara abi.
Neler konuşuyorsunuz arkadaşlarınızla, kendi aranızda, ülkeye dair?
Abi bizim konuştuğumuz tek şey ekonomi ya.
Ya ülkeye dair va
Ve siyaset. Eskiden ben ben Erdoğan'ın adını bilmezdim. Siyasilerin hiçbirinin adını bilmezdim. Daha iki üç sene önce ya. Hiçbir şey bilmiyordum ya.
E, geçen sene kadar bu arada ben de iktidarın ne anlama geldiğini de bile bilmezdim. Ama şu an yani çoğu şeyi biliyorum siyasetle ilgili.
Gerçekten abi ben geçen yıl mesela iki bin yirmi bir yılında ben diyorum ki düzeltirler diyordum. Bak harbiden bu kafadaydım. Diyordum ki umut var hala. Ben güveniyorum diyordum ama bundan sonra umut falan hiç kimsede kalmadı abi. Ben sana söyleyeyim. Ben benim tek desteklediğim şu anda Ümit Özdağ, ben hani severek takip ediyorum işlerini. Bilmiyorum, o da bir yere gelirse inşallah güzel bir şeyler yapar ama hani kimseye güvenemiyorum ben artık ya.
Ben aslında Mansur Yavaş'ın falan aday olmasını isterim.
Gerçekten. Ya o da var ama şimdi Mansur Yavaş bile bile bence aday olmuyor. Yani adaylığını göstermiyor. Çünkü onu da kötüleyecekler abi.
Son anda evet, muhtemelen son anda.
Onu da kötüleyecekler. Kim bir aday olsa onu kötülüyorlar. Bu böyle sistem.
Ya bir bok atıyorlar yani.
Bilmiyorum abi ya valla. İnşallah sonumuz hayır olur diyorum ben.
Artık alay konusu oldu yani. Biz bile arkadaşlarımız aslında vahim bir durum. Mesela geçen yemek yemeye gittim.
Nusret'e gittim kuzenimle. Hesabı o ödedi. O gurbetçi bu arada. yedi yüz küsür lira bir hesap tuttu. Yani o ediyordu hesabı, ödeme çok geliyor falan filan dedim. Bana güldü, dedi ki benim için çok değil bu otuz euro falan dedi mesela. Ben hem güldüm aslında, biraz trajikomik artık yani ülkenin durumu. Çok üzülecek halime, halimize gülüyoruz yani. Çok tuhaf yani. Artık iktidar dışında ne olsa olsun yani. O başkası da olmayacaksa da.
Peki umudunuz var mı son olarak onu sorayım.
Abi benim benim açıkçası var.
Umudum, benim son bir umudum var. Evet.
Gerçekten umudum var. Bu ülkenin hala bir yere gelebileceğini ben düşünüyorum.
Ben genç, ben bizim yaşıtlarımıza güveniyorum ama bir daha bu iktidar başa geçerse bu sefer tamamen ümidimi kaybeden yani.
Bilmiyorum.
Bir dahaki seçimlere bakacağız. Zaten seçim yakın. İnşallah değişir yani iktidar yani artık sıkıldık.
İnşallah güzel bir yerlere gelmemiz dileğiyle. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sence bakınca ne söyleyebilirim?
Bilmiyorum.
Yok, bildiğin işte.
Tahmin edemedim.
En çok sevdiğim siyasetçi mi? Reis ya.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, reis.
Neden?
Yani siz yurt dışında yaşamadıysanız bunu anlatamam. Ben yurt dışında işte Hollanda, Amsterdam, Moldova, Bulgaristan bu taraflara gidip bu ülkenin devletinin ve yönetiminin neler yaptığını gördüm ben. yedi Haziran seçimlerinden sonra devlet ya da ülke olarak niye istenmediğimizi gördüm ben. Onun için reis.
Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, geldim sırf onun için yerleştim ben Hollanda'da.
Ne zaman yerleştiniz?
iki bin on sekiz.
Mevcut koşullardan memnun musunuz Türkiye'de?
Harika. Yani şundan şikayetçi insanlar, işte dolar arttı, yağ arttı. Oğlum yani devlet yönetmek, hükümet yönetmek, devletler arası ilişkileri, devletler arası yazışmaları, bunları bilmek adam, ad-, yani nasıl diyeyim size, eğitim ve erdemli kişi yani. Bunu bilmiyorsanız işte ben okulumun kredisini ödeyemiyorum, şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum. Yapamıyorsan o zaman tercihlerini değiştireceksin yani. Tercihin değişirse sen adamsın. Değişmezsen eleştirirsin. Buradaki düzeni beğenmiyorsan gideceksin. Baktın pahalı, güle güle. Küba var, üçüncü dünya ülkeleri var, Tanzanya var. Git oraya, orada yaşa. Bunda ne var? Bunda da eleştirmeyeceksin. Bir adam kötüyse ya da yirmi yıl bir adamla arkadaşlık yapıyorsun. Borç para veriyorsun. Borç parayı alamayınca ondan hala işte söyleyemiyorum. Kötüsü yok değil mi? Bugün FETÖ'yle de alakalı muhabbetlerde diyorlar ki bunlar can ciğerde bozuldu. Ulan oğlum doğuda amca kardeş birbirine kan davalı yani. Bugün ben seni çok seviyorsam ben senin düşmanın olabilirim. Biz yirmi yıl otuz yıl beraber ekmek yiyip bir fikirden, bir husumetten birbirimize düşebiliriz. E bu düşünce ne oluyor? Daha düne kadar işte böyle böyleydi de şimdi böyle. Öyle olacak bu iş. Kimsenin vakti yani Hazreti Adem'in oğulları Habil Kabil'i öldürdüğünde onlar da peygamber oğluydu yani. Onlar dediler mi peygamberoğlu cinayet işler mi diye? Kimse bir şey demedi ya. E şimdi burada devlette problem var. Sen kendi evinde üç tane çocuk büyütürken bir tanesine hakim olamıyorsun. Ulan şu iki çocuğum iyi de bir tanesine sahip çıkamıyoruz, bu kime çektiyse diyorsa. Evindeki düzeni sağlayamıyorsun. Diyorsun ki devlette düzen bozuk. Tamam, devlette düzen bozuksa alternatif olarak sen bir şey yap.
Sen bir şey yap, millet sana inansın. Ben sana yurt dışındaki bir felsefe toplantısından örnek vereyim. Son kez gideceğim işim var. Çok büyük bir felsefist. Kongre salonunda toplandılar. Biz orada korumalık yapıyoruz. Adam dedi ki ben anlamıyorum dedi. Her sene bir milyar insan Mekke'de, Kabe'de diye bir taş var. Etrafında dönüp duruyorlar. Bunların bir gram beyni yok yani. Somutsal olarak ne olabilir ki dedi yani. Bir insanlar somut olarak neye inanabilir? Hani neticede biz elif cüzle büyüyen insanlar. Dedim ki el kaldırdım. Ben dedim bu burada korumayım. Ben bir şey soracağım size. Bir milyar insan aptal. Bir milyar insan salak. Bir milyar insan geri zekalı. Bunların içerisinde eğitim görevlisi, asker, zengin, fakir herkes var. Değil mi? Bir taşın etrafında dönüyorlar dedim ben. Bunların hepsi geri zekalı, ben de dahil olmak üzere. Dedim ki sen öyle bir şey söyle. Bir milyar insan senin etrafında dönsün, biz sana inanalım. Arz ediyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Şu an için hiçbirine de güvence yok şu an. Yani bu kadar hayat pahalılığı gerçekten insanı üzüyor. Bir kısım gayet güzel yaşıyor. Evet olabilir. Muhakkak da bak senin kılık kıyafetin düzgün, gücün yetmiş almış. Ama alt bir alt tabaka bekler bekler sonra isyan çıkar biliyor musun? Bu hayat pahalılığı böyle giderse alt tabaka bir gün seni yolda rahatsız eder. Dünyada en güçlü nedir biliyor musun? Halkın ayaklanmasıdır. Top tüfek falan hep sıfırdır onlar. En güçlü halktır. Dayan, dayanışmada. İnşallah oralara düşmeyiz ve vatanımıza, milletimize huzur içinde yaşayalım çocuklar.
Muhalefet hiç umut vermiyor mu size?
Vermiyor. Hiç birine şey yapmıyorum. İnşallah e, yakın zamanlarda her şey güzel olur. Güzel.
Nasıl, nasıl güzel olacak?
Artık e, ekonomi bilmiyorum artık. Ekonomi biraz düzeltebilirlerse, alt tabaka sessiz kalırsa her şey güzel olur. Alt tabaka, alt tabaka. Halkın ayaklanması korkunç bir şeydir. Bugün Brezilya'da, Yeni Zelanda'da sana hangi devletleri sayayım? Biz şu an için biraz güçlüyüz. Ama ne zamana kadar? Ne zamana kadar? Bunu çözmek lazım. İyi bir, iyi bir direniş, iyi bir beyin gelmesi lazım. Beyin, beyin, beyin. Dünyada en güçlü halktır. İnşallah kötü olmayalım.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.